Her şey bu gördüğünüz çukurda başladı. Ne buradan geri çıkabiliyordum, çıkmaya çalıştığımda epey bir hasar yiyordum. Dolayısıyla bu çukurda nasıl hayatta kalacağımı öğrenmek zorundaydım. Öyle de yaptım. Yani bence hayatta kalabiliyorum artık burada. Bu kadar zorluk yetmezmiş gibi oyuna bir de susuzluk modu ve Herobrine modu ekledim. Ayrıca bu çukurun altı üç tane katmandan oluşuyor. Ve bizim amacımız bu katmanlara inip gerekli itemleri toplayıp Minecraft'ı bitirmek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Bu arada lütfen videomuza devam etmeden önce abone olmayı ve bir tane beğeni bırakmayı unutmayın. Ayrıca bir tane de yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. İyi seyirler dilerim. Ne bulmam gerekiyor tam olarak arkamda şimdi benim? Arkana bak, bulman gereken bir şey var. Buraya örs koyduk bir tane. Farklı bir şey çıkmış mıydı? Hayır. Kovamız var. Allah'tan yanımda sularım var. Var ya, o bayağı sıkıntı olurdu benim için. Peki ne var? Neye bakmam gerekiyor? Mesela şurada bir şey var. Şu elemanlar değildir diye tahmin ediyorum. Orada mısın hala bilmiyorum da. Sanırım geri ineceğim. Abi şunları bir kırar mısın gözümün önünden ya? A- Ahanda. Elmas var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bana keskinlik dört verdi sandıktan ve bir tane örs verdi. Tamam. Yüksek ihtimal ya kılıç ya balta bir şey yapıp elmastan bu büyüyü örsü kullanarak ona basacağım. Okey tamam. Oraya nasıl gidebiliriz? Aha, bir tane tuzak kapısı var aşağıda. Burası... Bu var mıydı az önce burada? O da kafamı karıştıran diğer bir soru şu an. Her neyse. Oy. Ne oluyor lan, sen nereden çıktın? Diamond ayakkabısı olan zombi gerçek değilsin ya. Gerçekten gerçek olmamalısın. Benden uzak dur. Yine bir yerlerden Herobrine beni izliyor ya yüksek ihtimal. Tamam. Yapmam gereken şey şuraya girmek şu anda. Haydi bakalım. Nasıl gireceğiz? Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Güzel. Yalnız boğuluyorum. O bir sıkıntı. Oo, dışarıdaki elemanlar. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Nefes almam lazım. Dur. Aa, tamam, son anda. Aha. Burada bir şey var, bir dakika. Sanırım buradan yukarı gideceğiz. Orada yalnız bu. Neyse. Oo, peki. Biraz... Aha, buldum seni. Da bir dakika, ben seni nasıl kazacağım? Tamam, buraya kadar gelmeyi bir şekilde başarmıştık. Ancak çok büyük bir açığı atlamıştık. Elması almak için demir kazmaya ihtiyacımız vardı. Tam olarak bu yüzden geldiğim onca yolu geri gitmem gerekiyordu. Hızlıca yukarıya geri çıktım ve demirleri kazmaya başladım. Daha sonra ise çalışma masası yapmak için odunları kırmam gerekiyordu. Kazdığım demirleri pişirdim ve hızlıca demir kazmayı yapmıştım. Böyle bir şey nasıl atlayabildim ya? Neyse ki hallettik. Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, sağım bir tane daha var. Üç. Bu bana kazma yap demek falan mı? Ama ben kılıç yapacağım. Üç tane çıktığına göre. Kolay gelsin.
Ve elmas kılıcım hazır. Umarım bundan bahsediyordur. Bunu buraya koyuyorum. Keskinliği böyle koyuyorum. Ve keskinlik dörtlü bir elmas kılıcımız oldu. Peki. Bu arada gerçekten fazlaca susuyorum ama en son ana kadar içmeyi çok düşünmüyorum. Peki şimdi ne yapacağım? Şu sarmaşıkları gözümün önünden bir çek... Çeker misin diyecektim abi. Yukarıda çok yüksek ihtimal parkurla gidilen bir yer var ve orada havadan aşağı doğru sarkan merdiven görüyorum. Peki. Sıradaki durağımız orası olacak. Ee, nereden gideceğim? Bir dakika. Nereden gidebiliriz oraya? Sen burada mısın? Oo tamam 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 tamam. Sen hala oradasın. Sana kolay gelsin. Seni şu anlık ellemiyorum. Aklını sonra alacağım senin. Aha. Yüksek ihtimal buradaki sarmaşıklardan aynen yukarı gideceğiz. Olan düzeni bozmadan şunla şöyle bir gidelim bakalım. Bunlara neyse yerden yaprakları kıra kıra gidiyoruz ya bir de. At bakayım şunları. Hadi yukarı. Umarım başıma herhangi bir şey gelmez burada ya. Aa bu arada kömür bulunca almadan duramıyorum. Bu sırada Herobrine de sanırım benim peşimden ayrılamıyor. Oğlum var ya bak. Yine Herobrine beni bir yerlerden izliyorsun biliyorum. Ve bunları yanıma sen yolluyorsun ya. Gerçekten tam üstüne tahmin etmişim ya. Eleman ensemden ayrılmıyor ki. Tam on altı tane kömür çıktı. Güzel. Peki. Devam ediyoruz. Evet. Oo, abi lütfen düşmeyelim. Hasar alma şansımız var eğer şunlardan birinin üzerine gelirsek. Tamam güzel. Oh, tavuk hala orada duruyor. Ha, merdiven var. Hadi. Tamam güzel güzel. Peki. Umarım karşıma beklemediğim bir şey çıkmaz. Merhaba. Oo, sandık var. Hadi buyurun. Tam yirmi dört tane ok çıktı ve... Oğlum zırhlara bakın. Korumalıklı ve neye sevineceğimi şaşırdım. Koruma üçlü zırhlar. Zırh setim tamamen değişti. Ve bir tane de kaskım var. Gilded Netherite Kask. Shift'e basarsam daha uzun görünmüşüm. Ee, ateş koruması varmış. Fire Resistance dediği o. Tamam çok iyi. Bunları bana yüksek ihtimal aşağıdaki boss'la, o evin içindeki her neyse, onunla savaşmam için veriyor ve iyi de yapıyor yani. Başka türlü bence ona karşı çok hayatta kalamayız. Suyumuz var. İki tane şöyle. Son hazırlıklarımı da yaptıktan sonra aşağı doğru inmeye başlamıştım. Bir noktadan sonra aşağısı su olduğu için atlamanın daha kısa bir yol olacağını düşünmüştüm. Tamam senle kapışacağım şimdi. Böyle böyle aşağı doğru inen iki katman daha var. Allah. Tamam. İçeride o katmanlarda bakalım ne olacak. Abi içeri giriyorum ben. Kalkanımı aldım. Bir dakika, içeri girmeden önce şöyle bir şey yapabilir miyim? Açtım kapıyı. Aa, sana. İçerisi çok kalabalık arkadaşlar. Bunlar veletler. Tamam bir dakika.
Bunun bir taktiğini çözmem lazım. Bu veletleri öldüreceğim önce. Bir tanesi gitti. Diğeri de gitti. Gel abi. Ohohoho. Tamam, biraz korkunç. Tamam. Dışarı düştü lan. Dalıyorum. Eleman burada. Önüme bir şey geldi. Kestim. Çok kolay oldu. Gerçekten beklentimin bin kat altı kolay olmuştu. Ancak arkada garip bir uğultu vardı. Solan efekti verdi. Ben bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Sandık boş. Şu kapıyı kapat. Bunlar boş. Bunlar zaten yüksek ihtimal boşlardır. Ocak var. Aa, sekiz tane elmas var burada. Tamam, ben bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Peki. Nerede yürüyorsun lan sen? Aha. Ulan. Allah! Herobrine orada. Gördünüz mü? Ya. Bak Allah! Aklım çıktı. Yemin ediyorum çok korktum. Ulan var ya. Burada bir yerdeydi Herobrine. Neredesin lan sen? Tamam ya, ben... Ben yukarı geri çıkacağım. Çukuruma dönmek istiyorum. Devam etmeden önce diğer alt katmanlara ya da katmana var mı bilmiyorum. Gitmeden önceki nereden gidecek onu da bilmiyorum. Çukura gitmek istiyorum ve üzerimdeki eşyaları falan bırakacağım. Çukurum çukurum güzel çukurum. Geldim abi. Geldim. Selamlar. Bütün ekinlerimiz büyümüş haliyle. Ve bir tane yumurtam var. Hadi. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Tabii ki hayır. Tamam, şimdi ekinlerimi toplamam lazım. Bir yemek sorununu bayağı bir ortadan kaldıracak kadar ekmeğim olacak. Bir beni rahat bırakın. Tamam, sizi birazdan tekrardan doyuracağım. Bekle. Gel gel gel. Gelin böyle. Toplanın. Toplan toplan toplan. Tak sana tak sana tak sana. Artık kim kime dumduma. Hadi kolay gelsin. Tamam, bir tane daha doğurdunuz mu? Peki daha yiyecek olan var mı? Sen yiyecek misin? Tamam, daha yemeyin abi. Tamam, daha fazla ekmek, daha fazla yemek. Keşke sadece ekmek olmasaydı. Bir de birazcık daha büyük bir alanım olsa çok güzel olurdu. Ayrıca bu çukurun içerisinde bir yerden oyuk açıp oraya sandık odası yapmayı düşünüyorum. Çünkü üzerimde gitgide eşyalar fazlalaşmaya başlıyor. Bunları koyacak bir yer lazım. Bir çıkar mısın? Vurmak istemiyorum. Teşekkür ederim. Vuracağım anlaşılan. Ve benim bir an evvel demiri bulup kendime bir makas yapmam lazım. Çünkü hala yattığım bir yatağım yok. Fark ettiyseniz. Tamam, üstüm erzak kaynıyor. Ver bakalım şunları. Burada bir şey kalmış mı? Yok. Şimdi buradan kaç ekmek gelir bana? on iki tane. Abi gayet kafi ya. dokuz tane altın elma ve sekiz tane elmasım var. Elmasla ne yapabilirim? Şunu yapabilirim.
Yani ne yapayım, bir tane de kürek mi yapayım ya? Şimdilik kalsın bunlar. Şöyle şunları da emekliye ayrılmalarını söyleyebiliriz abi. Çok güzel oldu, tamam. yirmi beş tane de okumuz var. Suyumuz taze mi? Abi suyumuz kalmamış lan. Benim buraya su getirmem lazım tekrardan. Suyumun bittiğini fark ettikten sonra geçen videoda denize ulaştığım delikten tekrardan geçip denizden kova ile suyu almıştım. Bununla, bununla geri dönerken arkamızdan. Gelme gelme gelme. Kapattım. Kapıyı geri yüzüne kapattım. Bir dakika dur bir. Bak. Normal bir şekilde kendime su almaya geliyorum. Senin yaptığın harekete bak. Beni yine... Abi bak biri... Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır. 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 Gelme. Hayır, bu sefer izin vermeyeceğim. Nerede ne halt ediyorsan bu sefer izin vermeyeceğim. Bir arkadaş yorumlarda şöyle bir şey yazmıştı. Allah! Gel abi gel. Çok vuruyor. Çok vuruyor, kalkanım yokmuş. Bir arkadaş yorumlarda şöyle bir şey yazmıştı. Eğer demişti ki e, sis varsa şöyle etrafta Herobrine var demişti. Ne oluyor lan? Bir yerlerde birileri yürüyor ya. Çok küçük oldum. Peki tam kimse yok gibi. Ayak sesleri duyuyorum bir yerlerden bak. Gerçekten irite olmaya başladım. Şurada mısınız? Neredesiniz abi? Bir dakika ya. Benim oraları hep kapatmam lazım. Ahan da bak. Gördüler, geliyorlar lan. Gel abi. Gel abi. Hadi. Ben başlatırım savaşı, yemin ediyorum. Gel abi. Al sana. Bir tane daha. Ana. Umursamıyor. Beni umursamayan bir mob var karşına ve bir anda yok oldu. Gördünüz mü? Gerçekten çok tehlikeli bir creeper. O yüzden ben yuvama geri iniyorum şuradan. Şuraya ben bir suları koyabilir miyim şöyle? Ay yanlış yaptım, bir dakika. Önce bunları pişirecektik. Benim ve yirmi beş tane kömürüm vardı, tamam. Pişirelim bunları ve sabah olmasını bekleyeceğim. Daha sonra birkaç işimiz var çünkü. Tamam, suyumuzu pişirdik. Bunu buraya bir koyalım. Ee, şu anda boş değil bunlar. Yalnız benim bir su içmem lazım. İki yudum bir su içelim. Su işini böyle böyle... Aa, buraya da doldurabilir miyim? Aynen. Tamam, ikisini de dörtledik bak. Şimdi yemek. Yemeğimizi de yedik. Günlük güneşlik bir hava var. Diyorum ki etraf... Bak ne oluyor? Bak ne oluyor? Ne oluyor yani? Bana ne vuruyor ya? Ben gerçekten bunu anlamak istiyorum. Yine vuruyor şu an. Olmaz. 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 Hiç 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 sakın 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 sakın. Sakın. Hocam. Sakin oluyoruz, tamam mı? Oo, arkamdasın görüyorum. Tamam. Şimdi seni uzaktan halletmenin bir yol olmak zorunda. Hadi.
Oğlum ne yürüyor ya, delireceğim. Bir şeyler hep yürüyüp duruyor etrafta. Sandık odasını tam karşıma yapmaya karar verdim. Bu yüzden gerekli çalışmalara hızla başladım. Önce karşıya doğru bir tane daha köprü çektim. Daha sonra yaptıklarım epey uzun sürdüğü için buraları birazcık hızlandırdım. Yani siz sıkılmayın diye. Ayrıca izlemesi bence daha keyifli. Tamam, şimdilik hiç fena değil. Peki burayı ben tam olarak ne için kullanmıştım? Ha, anladım. Coin'ları almak için. O yüzden burayı kapatabiliriz ya. Peki. Ee, şurayı da kapatıyorum. Bana bu alan hatta bu kadar fazla bile be. Hadi bakalım. Herobrine mısın ne sen? Beni rahat bırak. Altın tozluk. Tamam. Ne yapayım bunu ben şimdi? Oğlum bak konuşamadım, ne diyeceğim bilemedim ama dilimi yuttum yani. Gerçekten korkudan dilimi yuttum yani. Şurada bir işle uğraşıyoruz. Gelip gelip duruyor ya. Tamam. İçi... Oo tamam. Sizden kurtuluş yok anlaş. Bir de siz geri sekmiyorsunuz. Bir acayip... Kaç? İki kalbim kaldı çünkü bu zombiler bana nasıl bu kadar fazla vuruyor üzerimde bu denli item varken. Gerçekten bilmiyorum. Sorgulamaktan yoruldum. Harbi sorgulamaktan yoruldum. İçeriği komple taş yapmak istiyorum bu arada. Hay kullanacağım büyü. Gerçekten çok sıkıldım itemlerimin sürekli yere düş düşmesinden ve ölmekten ya. Bu kadar da olmaz ya. Bir de büyü kullanarak büyü kullanarak deyip duruyor ya. O büyü neyse o Herobrine'ın tam kafasının içerisine geri sokmak istiyorum o çıkarttı büyüyü. Tamam neyse oranın içerisini komple taştan yapmayı düşünüyorum. Ulan neredeysen seni bir bulursam var ya. Gerçekten Herobrine senin kafana şu elimdekini bir görsem seni şurada bir yerde indiririm kafana elimdekini. Ben bakarken gelmezsin zaten. Burayı komple taş yapacağım. Ama kırık taş olsun istiyorum tabii. Oy! Konuşamadım. Artık dibime kadar gelmeye başladı ya. En yakınıma kadar girmiş. Ya inanılmaz gerçekten. Peki. İçeriği komple taş yaptım. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama şunlardan birini alacağım. Ve... Ha, iki tane varmış zaten. Bir tane yeterdi çünkü buraya. Mesela dibe bir tane koysam şöyle. Ya ikisini de içeri koyayım peki. Korkuyorum, etrafıma o yüzden bakınıyorum şu anda. Bir göz göze gelmeyi çok istiyorum şunla ya. Bir görsem etrafta seni var ya. Şu ağaçların aralarından maralarından mı bakıyorsun bana? Nereden bakıyorsan. Bekle, orayı daha net nereden görebilirim? Belki şöyle. Bir saniye. Sen elbet çıkacaksın benim karşıma. Çıkınca ne yapacaksam gaza geldim ben de. Tamam, şimdi elimdeki odunları kullanarak Ve bunları da tabii oraya taşıyarak bol oraya bir sandık odası yapıp buradaki bu darlıktan bir kurtulmam lazım. Sandık odasına sandıkları yerleştirmeye başladım. Aynı zamanda sandıkların içlerini de düzenliyordum. Ve bu sırada aklıma zırh askılığı yapmak geldi. Neden bilmiyorum. O sırada canım bir tane taş kesici yapmak istedi. Ve yaptığım birçok saçma şeyden sonra sandık odasını sonunda tamamlamıştım. Tamam, oldukça güzel bir yer oldu bence. Yemek, su, maden. Aynen öyle. Bloklar ve kitaplar. Tamam. Kazma, baltı ve diğer gerekliler. İşte bunlar gerekli. Yani <laughs> kısmen. Başka var mıydı bu arada ondan? Benim sanki daha fazla okum vardı. Bunlar da boş şu anlık. Şunlar zaten hele bak mesela şunu alıp şuraya koysam. Bak ne kadar güzel duruyor değil mi? İşte o yüzden yaptım. Güzel dursun diye. Çok şükür bir sabah olmuş. Şükürler olsun sabah olmuş. Şimdi benim gidip bir yerlerden bir demir bulmam lazım. O yüzden klasik normal maden maden inmem lazım. Bakın normal madene. Bir dakika şöyle bir tekrar gitmem lazım. Çok özür dilerim çünkü fenerimi almam gerekiyor. Yok burası çok güzel oldu ya. Gerçekten sandık odasına kaç puan arkadaşlar? beş üzerinden ben dört buçuk veriyorum. O da henüz şu sandıklar boş ya o yüzden. Allah! Ulan yuh be! Gündüz vakti. Abi siz takılın burada. Takıl takıl siz. Ben gidiyorum. Allah! Dur! Beni bırak! Oğlum geriye sekmiyor ya. Vallahi de billahi de sekmiyor ya. Delireceğim yani. Niye sekmiyor ki? Kalkanım nerede benim? Kapıya kadar gelmiş. Kalkanımı bulup demiri bulmaya gitmem lazımdı. Bunun için de normal madene inmeliydim. Gerekli son hazırlıkları yaptıktan sonra farklı bir yerden biraz aşağı doğru kazmam lazımdı. Hayır, henüz buradan gitmeyeceğiz tabii ki. Umarım oyunda normal maden diye bir yer vardır ki hani demir bulabilirim. Geceleri uyuyabileceğim bir yatak yapmak istiyorum. Bunun için de demir bulmalıyım, makas yapmalıyım ve koyunların yünlerini almalıyım. Çünkü koyunları öldürmeden yünleri almanın tek yolu bu. Ne kadar kazmamız gerekirse kazacağız artık. Yapacak bir şey yok. Aha demir. Oho yaşasın, süper. Daha fazla aşağı inmeden bunu bulmak çok hoşuma gitti şu an ya. Gerçekten. Deli. Oğlum ne oluyor? Bayağı da çıktı. Daha var mı? Süpersin. Devam. Peki. Allah tamam. Ya oğlum oyun beni duydu galiba. Herobrine bunu da sen mi yaptın? Ulan bak arkamdan markamdan gelme. Yemin ediyorum çığlık atarım. <laughs> Bildiğin çığlık atarım yani. Tamam şimdi benim burayı bir tekrardan merdiven haline getirmem lazım. Şöyle. Tamam. Bütün düzenim bozuldu çünkü. Demiri görünce yol yapmayı unuttum. Tamam güzel. Devam ediyoruz. Daha fazla demir. Daha fazla demir. Hatta ya üzerimdekiler gerçi koruma üçlü ama elmas bulursam yedek bir elmas set yaparım kendim. Bu ne lan? Burada bir yerde mineshaft ya da bir maden, devasa bir maden olma olasılığı yüksek şu anda. Hala daha bir maden vesaire bir şey göremedim. Yani yukarı çık. Aha burada bir yerde bir maden var, aynen öyle. Merhabalar. Oo hocam. Allah.
Peki. Gayet iyiyim. Hoppa kanka selam. Dur, siz Herobrine'in gönderdiği zombiler değilsiniz diye düşünüyorum. Ama üzerine diamond. Yani chestplate. Ne alaka? Ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Aa düştü lan. Diamond chestplate düştü. Bedavadan diamond chestplate hocam. Bakayım. Tamam da ölmüş ki. Set ölmüş. Bir korkuyorum şu an burada. Size anlatamam. Yani Herobrine her an bir yerden çıkar diye. Abi bütün suları sandıkta unuttuk. Şaka gibi. Peki. Sakin. Arkadan gelen... Neden böyle? Korku modu mu oynuyoruz güzel kardeşim? Peki. Tamam, bir yerden zombi sesi geliyor. Alışkın olduğumuz sesler. Farklı bir ses geliyor. Duydunuz mu? Abi bir tane altın elma giyeceğim ben. O ne lan? Hu. Onlar nerede? Yukarı. Bir dakika, çok garip elemanlar var. Bir dakika. Dur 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 dur. Oo, biz sizin gözleriniz niye mavi? Kendilerine vurdular. Aha mevzu çıktı mı aralarında? Yok, bunlar solma veriyor. Aşağıdaki elemanlar... Buraya çıkabiliyoruz mu? Yok öyle bir şey. Hocam sizi öldürebilir miyim ben acaba? Adamın... Senin elindeki netherite kılıç mı abi? Hadi canım. Oh, oh. Ölmüyorlar. Vallahi ölmüyorlar. Abi bir dakika şöyle kalacağım ben. Yeter lan. Gel. Gel baba gel. Sen de git. Iıı. Üç kalbim var. Oo peki. Bir tane daha vurdum da olacak gibi değil. Bir dakika dur. Oh. Tamam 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 tamam. Çok kuvvetliler. Çok kuvvetliler. Bir buçuk kalp. Bir buçuk kalp. Bunlar madenden çıkabiliyorsa eğer burası normal bir maden değil. Belli ki bu dünyada normal maden yok. Dolayısıyla çok fazla vakit kaybetmeden etraftaki elmasları hızlı hızlı toparlamaya çalışıyordum. Bu arada fark ettiyseniz Creeper yani direkt patlıyor. Neyse sanırım yeteri kadar elmas buldum. Artık buradan çıkabiliriz bir an önce. İndiğim yolu birazcık bulmakta zorlandım, yalan değil. Ancak tekrardan çukura vardığımda hava leş gibi bozmuştu. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. Bulduğum elmasları hemen değerlendirdim. Bir tane pantolon, bir tane ise ayakkabı yaptım. Şu zırhlarımı da buraya atarım. Atamıyor muyum? Yalnız leş gibi yağmur yağıyor yani. Bunu buraya koy. Kaskı da çıkar. Bloklar. Tamam, bloklarım böyle gel abi. Madenler. Madenler böyle. Aynı zamanda bak kaç tane altın elma yedim, kaç tane kalmış. Şunlar yemek de yani. Mesela şunu yesem ne olur? Bayağı yedik yani, bir şey olmadı. Kalkan carçut buraya. Bir tanecik ekmeğim kalmış. Ve blok. Peki. Farklı bir ses geldi. Başka bir şey duyduğuma emin. Biliyordum abi. Allah! Tamam. Tamam. O ne oluyor orada? Sen nesin? Buraya nasıl geldin? Yine bir Herobrine işi mi bunlar? Baba baba baba. Kaç! Kapat. Zırhlarım.
Diğer tarafta kaldı, yeter. on iki tane demir olmuş. Dur lan, makas yapacaktım sadece. Abi zırhların olduğu yere şu an koşamam. Tamam, güzel. Ortalık biraz sakinledi ama onu gördünüz değil mi? Normal dünyada büyücüye benzeyen, büyücüyle iskelet karışım bir yaratık. Zırhlarımı verir misin ya? Bunlarsız gezilmez, anlaşıldı. Ben bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım hiç hatırlamıyorum. Heh, makas. Gelin bakalım. Sizin yünleriniz gerçekten lazım. Bakın etleriniz demiyorum. Yünleriniz diyorum ya. Lütfen Herobrine falan daha gerçekten. Oğlum senden korktum. Zırh askılığından korktum ya. Bunu Herobrine zannettim gerçekten mi ya? Şimdi seni. Bunu nereye koyacağız şimdi? Hadi buyur. Al hocam. Çok saçma bir yerdesin, hayır. Tamam, burada kalsın şimdi. Ne yapayım yani? Ve sonunda. Gerçekten herhalde bu çukurda günlerim geçti. Ve ilk kez bir geceyi yatağımda uyuyarak geçireceğim artık. Şükürler olsun yani. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey diyeceğim. Üstteki yazıyı görüyor musunuz? Blackstone Golem yazıyor. Oğlum bu bir, bir boss bar arkadaşlar. Yanıma bir boss... Allah bak bak, görüyor musunuz yukarıdakini? Yakaladım seni. Ulan gel lan buraya. Gel buraya gel. Neredesin lan? Kayboldu. Neyse bilmiyorum da yukarıda şu an Blackstone Golem yazıyor. Maden ineceğim ben zaten ben. Ne haliniz varsa görün lan burada. Diğer katmanları yakalamak istiyorum. Diğer katmanlara ulaşabilirsem eğer. Evet, yine geldik buraya. Güzel. Peki buradan nereye? Oğlum şu Blackstone Golem yazısı bak, bir anda yukarıya boss bar geldi. Allah! Bak. Nasıl bir anda orada doğabiliyorsun? Aşağı atlamış bir de. Kör olasıca ya. Nerede bu? Bak gel buraya, gel gel. Senin kafana kafana vurmak lazım. Yeter be. Blackstone Golem nasıl bir şeyse canı bayağı fazla. Aha o ne lan? Burada bir yer var. Tamam bir dakika, totemi yapıyorum. Hadi tavuk. Çıkmadı abi. Kesin başımıza bir şey gelecek. Yüzde yüz ya. Yüzde yüz başımıza bir şey gelecek. Merhaba kanka. Şöyle. Ya senin elindeki... Adamın elindekinden yandım az önce. Tamam, yukarı gidiyorum. Yeni katmana gidiş yolu burası olabilir mi? Çıkabilirsem göreceğim. Tamam. Evet abi. Haydi hayırlı işler. Blackstone Golem sanki sana doğru geliyormuş gibi hissediyorum kendimi. Ufak bir tırsmayla hocam etraf buzlanmaya başladı. Aha sandık var. Fall damage mi yiyeceğiz? Allah! Tamam. Sandık. Oha! Gergedan eti. Altın elmalar yine verdi. Yaylar verdi ve bir tane su kovası verdi. Ne işime yarayacak su kovası bilmiyorum. Tamam. Yemek yemem lazım ama. Tamam, hayırlı işler. Nasıl bir yere geldik şu anda? Hocam Blackstone Golem sen misin? E hadi buyurun. Yani burası tam olarak ne oluyor? Burası ikinci katman. Yani buzul katmanı. Burası gerçekten buz gibi. Susuzluk sorununun yanına bir de üşüme sorunu ekleniyor. Ayrıca devasa golemin yanı sıra etrafta bu tür ametist canavarları var. Ve kafamıza bildiğin ametist atıyorlar. Donma efekti geliyor.
Tamam, şuradan şuraya atlasam. Eve gideceğim, eve eve. Evin içine gitmek lazım. O, oo, sana bir tane şundan sallasam ne olur? Bana mısın demiyorsun. Tamam, ben aşağı inmeyi hiç istemiyorum hocam. Yalnız ben donmaya başladım. Donuyor. Donuyorum abi. Donuyoruz abi. Hemen içeri girmem lazım. Allah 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 Allah. O, bir dakika, konuşamadım. Atla şuraya. Yürü. Yürü, içeri gir. Nasıl gireceğiz buraya? Blok lazım. Kafama. Kapat. Kapat, içeri girmeye başardım. Sandık. I, I see you diye sandık mı olur ya? I see you yazıyor. Redstone meşalesi değil mi? Neden ismi I see you bunun? Ben donuyorum yalnız. Abi şu golem midir nedir? Blackstone golem. Neredesin lan? Aha orada. Tam tam aşağıda. Hala aşağıdan bana bakıyor ya. Ne oluyor lan? Aha. Sen kimsin lan?
Lan.
Oğlum benden başka bir insanla karşılaşacağımı hiç beklemiyordum. O yüzden şaşkınlığımı maruz gör, tamam mı? Sen ne yapıyorsun burada? Kendi kendine kapamış olamazsın değil mi buraya?
Yani ben burada tutsam ve alt katta büyük yeşil golemler var. Onların masasında da bir anahtar var. Onu alıp beni kurtarırsan çok hoşuma gidebilir.
Aşağıda büyük yeşil golemler var. O ya, tamam, küçüklerini gördüm. Küçüklerini buraya açınca gördüm. Peki. Siz saldırgan mısınız? Herhalde saldırganlar değil mi? Ben bunlara çünkü vuruyorum şu anda. Se-
Evet, onlar birazcık sinirliler ya.
yani bunun anahtarı tam olarak nerede demiştin? Ve ben onun anahtarını alıp seni nasıl buradan çıkaracağım?
Aşağıdaki gardiyanların masasında iki tane anahtar var. Onu alıp kapının önüne koyup basman gerekiyor.
Bu, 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 bu. Sen buraya nasıl geldin ve ben aşağı nasıl ineceğim? Peki tamam, bunların, bunların hepsini çözeceğiz. Bir şekilde çözeceğiz. En azından üşümüyorsun. Az önce ben yukarı donuyordum ve bu arada kötü haber. Dışarıda bir de Blackstone Golem diye bir şey var. Bilmem ondan haberin var mı?
Ee, penceremden görebildiğim birkaç tane golem var ama sanırım dediğin şey bunlardan değil.
Ya işte buradan çıktığın zaman göreceksin onları. Peki.
Ben normalde bir alt katın yerlisiyim ama işte tutsam burada yapacak bir şey yok.
Kendi yerinde tutsaksın yani. Peki. Peki. Tamam, burası gayet kalabalıkmış. Evet. Sanırım bir plana ihtiyacımız var.